Herkese merhaba arkadaşlar. Hobi atölyeme hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle led tabelalar hakkındaki bilgilerimi paylaşmaya çalışacağım. Umarım videom faydalı bir video olur. Videolarımı beğeniyorsanız abone ol ve beğen butonlarına basarak kanalıma destek olabilirsiniz. Soru ve önerilerinizi yorum olarak iletebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. İyi seyirler, sağlıcakla kalın.
Görmüş olduğunuz gibi tabelamız arızalandı. Arızasını çözmeye çalışacağız.
Önce tabelayı oluşturan elemanları ve işlemlerini tanıtayım. Tabelamız göründüğü gibi tek parça değildir. Ayrı ayrı parçaların bir araya gelmesiyle oluşmuştur. Bu parçalara panel denir. Bu panelleri P10 panel olarak internetten sipariş vererek temin edebilirsiniz. Kırmızı, beyaz, yeşil, mavi gibi değişik renklerde paneller mevcuttur. Tabelanızda 4 satır ve 4 sütun grubu bulunuyor. Yani tabelamız toplam 16 adet panelin bir araya gelmesiyle oluşmuştur. Bu satırları uygun güçte adaptör sağlamak şartı ile daha fazla panel ekleyerek uzatabiliriz. Satırların sayısını ise en fazla denetleyici kartın data çıkış sayısı kadar arttırabiliriz. Tabela üzerindeki her bir ledin arasında 1 santim boşluk vardır. Her panelin boyu 16 santim, eni ise 32 santimdir. Her bir sütunda 16, her bir satırda 32 adet led lamba bulunur. Yani bir panel toplam 512 adet led lambaya sahiptir. Her panel bütün ledler aynı anda yandığında en fazla 20 watt enerji tüketir. Tabelamız toplam 16 adet panelden oluştuğu için 8192 adet led lambaya sahiptir ve en fazla 320 watt enerji ile çalışır. Her bir panel 4 amper akım çeker. Bunu 16 ile çarparsak 64 amper yapar. Bu miktar tabelamızın bütün ledlerinin aynı anda yandığında çekeceği toplam akımdır. Tabelada bütün ledler aynı anda yanmaz. Ya bir yazı ya bir figür olarak yanacağı için en fazla ledlerin yarısı aktif olur. Bu nedenle tabela bu kadar çok akım çekmez zaten. Biz en fazla çekilecek akıma göre ayarlama yaparak tabelamızı güvenceye almalıyız. Tabelada led sayısı arttıkça akım miktarı da artmaktadır. LED sayısının değişmesi gerilim miktarını değiştirmez. Bu nedenle trafomuzun gerilimi 5 voltta sabittir.
Panellerin arka taraflarında belirli noktalarda vida delikleri bulunmaktadır. Bu görmüş olduğunuz metal parçalar panellere bu vida deliklerine vidalanarak panellerin birbirine sabitlenmesi sağlanır. Tabelamızı oluştururken panelleri arkalarında bulunan bu ok işaretlerinin yönlerine göre dizmemiz gerekir. Ters yönde dizersek panellerimiz çalışmaz, tabelamız çalışmaz. Oradan görünüyor mu bilmiyorum ama şu ok işaretlerini görüyorsunuzdur umarım. Panellerimizi dizip birbirine sabitledikten sonra şu görmüş olduğunuz aralıklara silikon sıkarak su sızdırmazlığını sağlayabiliriz. Böylelikle su sızması nedeniyle oluşabilecek oksitlenmelere ve kısa devrelere önlemiş oluruz. Görmüş olduğunuz parçalar tabelamıza gelen gücü denetleyen trafodur. İnternet üzerinden slim led trafo olarak sipariş vererek temin edebilirsiniz. 220 volt gelen alternatif akımı sabit 5 volt doğru akıma 40 ampere kadar akım sağlayacak şekilde dizayn edilmiştir. Tabelalarda en çok arıza veren parçalar bu parçalardır. Tabelamız 80 ampere ihtiyaç duyduğu için 40 amperlik 2 adet slim led trafomuz bulunmaktadır. Her bir trafo ikişer satırı güç sağlamaktadır. Her bir panel bütün ledleri aynı anda yandığında 4 amper güç çeker. Trafomuzu bu değerlere göre ayarlarsak ani bir gerilim ya da akım yükselmesinde ya da bir kısa devre oluşması halinde tabela daha fazla akım çekeceğinden dolayı trafomuz akım fazlalığını tolere edemez ve bozulur. Bu nedenle trafonun kaç amper olacağını hesaplarken bir miktar fazladan hesaplamamız gerekir. Bu nedenle trafomuzu her bir panelin 5 amper akım çekeceğini varsayarak hesaplarız. Bunu bir örnekle açıklayacak olursak 500 kilogram çekebilen bir ata 500 kilogramlık yükü bağladığımızda at bu yükü çekebilecektir. Atın gittiği yol yokuş yukarı olmaya başlayınca at zorlanmaya başlayacaktır ve bir müddet sonra yükü çekemeyerek duracaktır. Bu nedenle at çekeceği yükten daha güçlü olmalıdır. Bu durum trafo için de geçerlidir. Trafomuzun giriş ve çıkış noktaları kabloların yanlış bağlanmaması için simgeler ile işaretlenmiştir. Ayrı ayrı parçalara güç sağlanması amacı ile trafo çıkışında fazladan güç bağlantı noktası mevcuttur.
Bu noktalardan led panel sürücü kartını veya panellerin bitiş noktasını besleyebiliriz. Ring yapmış oluruz. Trafomuzdan çıkan 5 volt bu şekilde bir yol takip ederek bir çember oluşturmaktadır. Şuradan alacağımız kabloyu buradaki fazladan uçlara bağlarsak tam bir O çizmiş oluruz. Buna da ring yapmış oluruz denir. Yani ring yapmış oluruz. Böylelikle panellere giden elektrik hem bu noktadan hem de bu noktadan beslenmiş olur. Ring yapmamızın nedeni ise panellere giden elektrik akımını iki uca paylaştırmak suretiyle kablolara binen akım yükünü yarıya indirerek kabloların aşırı akımdan zarar görmesini engellemek ve voltaj dağılımını dengelemek suretiyle enerji kaybını en aza indirmektir. Görmüş olduğunuz elektronik kart led panel denetleyici kartıdır. Daha önce söylediğim gibi tabelamızda 8192 adet led lamba bulunur ve bu kart her bir lambanın ne zaman yanıp ne zaman söneceğini ve ledlerin ne kadar süre boyunca yanık ya da sönük kalacağını belirleyen sürücü kartıdır. Yani tabelanın beynidir. Bu kartı internetten led panel denetleyici kart olarak sipariş verebilirsiniz. Kartın siparişini verirken tabelanızda kaç sıra panel olacaksa kartta da o kadar çıkış soketi olmasına dikkat etmelisiniz. Tabelamızda 4 sıra panel vardır. Panel grubu. Her grup için data kablosu gelmektedir. 4 adet olduğu için 4 çıkışlı bir kartımız mevcuttur. Eğer buna 5. bir sırayı ekleyeceksek internetten alacağımız kartta 5 adet çıkışın olması gerekmektedir. Siparişi ona göre veririz. Yani her bir panel satırını denetlemek için ayrı bir data çıkışı olması gerekmektedir. Açma kapama sinyalleri bu çıkışlara bağlanan ve panellere giden data kabloları ile aktarılır. Böylece panellerin birbiri ile ve sürücü kartı ile arasındaki bağlantı sağlanmış olur. Tabelada en üst panel sırasının data kablosu kartın en üstündeki bir nolu data çıkış soketine bağlanır. Sırayla aşağı doğru gidilir. Data kablolarını panellere ters bağlamanız mümkün değildir. Fakat sürücü karta ters bağlanabilir. Kabloyu sürücü kart üzerindeki soketten çıkarıp ters bağlayarak deneme yanılma yöntemiyle doğru yönü tespit edebiliriz. Kartımıza bu yöntem ile bir zarar gelmez. Sürücü kartın üzerine sonradan ayrıyetten harici Wi-Fi ve harici termometre eklenebilir.
Kart üzerinde USB çıkışı bulunur. Buradan flash bellek ile tabelamıza programladığımız yazı, figür vesaire yüklenir. Denetleyici kart kasa içinde kaldığı için USB'yi uzatma kablosu ile kasa dışına alırız. Böylelikle yeni bir program yüklemek için kasayı açmamıza gerek kalmaz. Programlanmamış boş tabelada sağ üst köşede devamlı USB yazısı çıkacaktır. Flash'ı takınca 2 saniye sonra flash OK yazar artık. Tabela programlanmıştır. Flash belleği çıkartarak işlemi tamamlamış oluruz. Tabela elemanlarının ve işlevlerinin tanıtımı bu kadardı. Şimdi arıza tespitiyle ilgili bilgilerimi paylaşmaya çalışacağım. Tabela arıza tespiti yaparken arızayı çabuk giderebilmek için ilk önce tabelanın arızalanma hikayesini bilmemiz gerekir. Mesela panellerden birisine karıncalanma oldu. Sonra alt yarıdaki paneller komple söndü ise önce karıncalanma yapan panel incelenmelidir. Muhtemelen bu panelin güç entegresi ya da kondansatörü arızalanmıştır. Elektronik tamirinden anlamıyorsanız paneli yenisiyle değiştirerek sorunu giderebilirsiniz. Ya da bir panelden sonraki paneller yanmıyorsa o panelden sonraki data kablolarını kontrol edilmelidir. Yani tabelanın arızalanma hikayesini bilmek arıza tespitinde size kolaylık sağlar. Tamirata başlarken önce göz ile fiziksel bir arıza aranmalıdır. Bu işlem sırasında tabelanın elektriği kesilmiş olmalıdır. Akıma kapılma riski vardır. İlk önce tabelamıza gelen güç kablosunu kontrol ederiz. Zira kablolarda kopukluk olabilir ya da voltaj düşük geliyor olabilir. Bu kabloda 3 adet hat bulunur. Bunlar faz, nötr ve topraklamadır. Topraklama kablosu sarı veya sarı yeşildir. Nötr kablosu mavidir. Faz kablosu ise kırmızı, kahverengi veya siyah renklerinden birisi olur. Adaptör üzerinde bu kabloların bağlanacağı soketlerin yerleri belirtilmiştir. Faz, nötr, topraklama. Tabelamıza gelen voltaj AC 220 ile 240 volt aralığında olmalıdır. 185 volt gibi düşük değerler de gelebilir. Voltajın az gelmesi sorunu genellikle elektrik tesisatı eski olan kalabalık iş anlarında ya da sanayi bölgesi gibi elektriğin çok kullanıldığı yerlerde görülebilir. Tabelamıza yetersiz voltaj gelmesi halinde düzgün çalışmaz ya da çalışmayabilir.
Giriş voltajının kontrolünden sonra çıkış voltajını kontrol ederiz. Adaptörden çıkan voltaj sabit DC 5 volt olmalıdır. Voltajda artma azalma şeklinde sürekli voltaj değişimi, sürekli 5 volttan düşük bir voltaj ya da hiç voltaj olmaması gibi durumları kontrol ederek adaptörün sağlamlık testini yaparız. Trafo giriş ve çıkış voltajlarının kontrolü yapıldıktan sonra bağlantı kablolarını kontrol ederiz. Tabelada en çok arıza veren ikinci parça yüksek akımdan yanan kablolardır. Kablolardan aşırı akım geçmesi nedeniyle aşırı ısınarak iletim özelliklerini yavaş yavaş kaybederler. Bu sıcaklık nedeniyle kabloyu çevreleyen koruyucu kılıf sertleşir. Kabloların kendine has bir esneklikleri vardır. Isı nedeniyle sertleşen kabloları elimizle büktüğümüzde kablo zor bükülür. Hatta kılıfta çatlaklar oluşur. Kablonun değişmesi gerektiğini bu şekilde anlarız. Görmüş olduğunuz gibi trafomuzun 5 volt çıkışındaki bağlantı kablolarından biri aşırı akıma dayanamayarak yanmış ve hatta kopmuştur. Öbür kablonun esnekliğini görüyorsunuz. Bir de yanan kablomuzun esnekliğine bakalım. Çatlak oluştu, görüyorsunuz. Taş gibi. Bu kablomuzu değiştirmemiz gerekiyor. Böylece tabelamızın da arızasını tespit etmiş olduk. Esnekliği görüyorsunuz. Herhangi bir kırılma, çatlama yok. Bu arada şu kondansatörün de başında hafif şişme var. Ama şimdilik çalışıyor. Voltajda inme düşme falan yapmıyor. Yakında o da bozulur. İleride onu da değiştiririz. Yeni bir panel satın aldığınızda kutu içerisinden bir adet data kablosu, bir kırmızı, bir siyah güç kablosu, bağlantı parçaları ve bu parçaları sabitleyecek vidalar çıkar. Bunları ayrıyetten almaya gerek yoktur. Fakat güç kabloları yeterli kalitede çıkmıyor maalesef. Çinli şirketler daha fazla kar etme amacı ile az damarlı ya da bakır oranı düşük kablolar gönderiyorlar. Bu kabloların daha kaliteli olanlarını temin etmelisiniz. Evlerin elektrik tesisatlarında kullanılan 1,5'luk tek damarlı kablolar kullanılabilir. Siyah renkli kablolar eksi, kırmızı renkli kablolar artı bağlantı noktalarına bağlanır. Panellerin arkasındaki artı ve eksi bağlantı noktaları artı VCC, eksi ise GND olarak belirtilmiştir. Trafoda ise sadece artı ve eksi volt olarak belirtilmiştir. Güç kablolarını bu yazılara dikkat ederek bağlamalıyız. Aksi halde tabela çalışmaz ve paneller hasar görür.
Güç kablolarının sağlamlık kontrolünden sonra kabloların bağlantı noktalarında gevşeme var mı diye kontrol ederiz. Gevşek bağlantı noktası nedeniyle voltaj aktarımı olmayacağından dolayı tabela çalışmaz. Bağlantı noktalarının kontrolü bittikten sonra panellerin arkasındaki elektronik kart ile panel denetleyici kartı gözlemleyerek kontrol ederiz. Şişmiş kondansatör, entegreler üzerinde patlak, çatlak, hafif kabarma, çok küçük delinme ya da kart üzerinde nem nedeniyle oluşmuş oksitlenme, kartların üzerinde yanmış ve kararmış bölgeler ararız. Böyle bir arıza işaretiyle karşılaşırsanız ve elektronik tamirattan anlamıyorsanız parçanın yenisini temin ederek arızayı giderebilirsiniz. Bütün parçalar hala sağlam görünüyorsa data kablolarını tek tek sökerek selülozik tiner ve bir fırça yardımı ile temizliklerini sağlayarak tekrar yerlerine takmalısınız. Zira yağmur sırasında ya da nem oranı yüksek bir şehirde iseniz bu bağlantı noktaları nem nedeniyle oksitlenir ve data verilerinin iletiminin kesilmesine neden olur. Bağlantı noktalarındaki oksitlenmeyi dışarıdan gözlemleyerek fark edemeyiz. Bu nedenle soketleri tek tek sökerek kontrol etmeliyiz. Trafo ve kartları kasaya tuttururken vidaların uzun gelmesi nedeniyle vida ucu panel kartına değerek kısa devre olmasına neden olabilir. Bu vidalar kontrol edilmelidir. Tabelanın arızasını hala tespit edemezseniz bütün parçaların güç kablolarını adaptörden sökeriz ve her parçaya adaptörden tek tek sırayla voltaj vererek sağlamlık kontrolü yaparız. Sağlamlık kontrolü adaptörün içindeki yeşil led ışığı gözlemlemek suretiyle yapılır. Arıza tespiti yapılacak parça sağlam değil ise yeşil led hızlı bir biçimde yanıp söner ya da hiç yanmaz. Parça sağlam ise yeşil ışık devamlı yanar. Bu işlerden fazla anlamıyorsanız ve yine de uğraşacağım diyorsanız size tavsiyem işe başlarken tabelanın içinin ayrıntılı fotoğraflarını çekin. Böylece kabloların ve diğer parçaların yerlerini unutursanız fotoğrafa bakarak geri hatırlarsınız. Son olarak panel sürücü kartı üzerinde kod numarası vardır. Bilgisayarda yazı oluştururken yazıyı oluşturan program bu kodu ister. Kart kasanın içinde kaldığı için bu numarayı göremeyiz. Bu nedenle bu numarayı kasanın dışında görebileceğimiz bir yere not etmeliyiz. Panel sürücü kartını değiştirmeniz halinde tabelanıza yeniden yazı yazmanız gerekir. Bu durumda en fazla 4 GB'lık bir flash bellek temin edin ve formatlayın. Daha üstü olmaz diye biliyorum, deneyebilirsiniz. Ardından bilgisayarınıza internet üzerinden ücretsiz PowerLED isimli programı indirin ve YouTube'dan PowerLED'de nasıl yazı yazılır adlı videoyu izleyin. Bu işin altından kalkarsınız. Kendinize güvenin.
Arkadaşlar, bu üzerinden çıkan kablonun kalınlığı. Bu da yeni taktığım kablonun kalınlığı. Aradaki farkı görüyorsunuz. Tabelamıza elektrik vererek sağlamlık kontrolünü yapacağız.
Tabelamız çok güzel çalışıyor. Tamiri yapıldı. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar, umarım videom faydalı bir video olmuştur. Videolarımı beğeniyorsanız bana destek olun lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.